Evet arkadaşlar, yeni bir video çekiyoruz. 5 dakika olsun euro. Tamam, başlıyoruz. Şimdi biz Türk olalım. Şimdi bilgileri Ad Ahmet olsun. Ve şimdi kulüp takımı yapıyoruz. Vay. Sonraki videoda Real Madrid oluyor. Şimdi Barcelona olalım. Ve bastık. Transfer edebiliyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani çoğunlukla Ronaldo falan olur. Rakitic uzaktan kulüpte atarım. Arkadaşlar, şimdi maç başlıyor. Ben de oturayım şöyle. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenin. Ve şimdi bu Ahmet Tamam. Hadi şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ve transfer yapmaya çalışacağım. Tamam. Dörtten bir canım. Şimdi Ronaldo ilk ben o yerden başlamak istiyorum. Çünkü takımda yok yani, gelebilir.
Ve sonra ben aslında Lewandowski gibi bir şey istiyorum. İbrahimovic de olabilir. Ama İbrahimovic'e bakın ya. Çok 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 iyi şu an. Lewandowski gelsin abi ya. Bir Ronaldo yakışır bize. 6 aylığına gelsin. Ne olur ki? Şimdi zaman ileri al ileri. Ben biraz da şöyle size yaklaşayım. Bugün Yavuz Akif yok. Ama diğer videolarda belki olabilir. Yine transfer şeyi. Size bir dokunacağım. Dokundum, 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 dokundum. İyi görünüyor şu an. Aa, ikisinde de güncelleme var. Yani alabilirim. Şimdi bir tane oyuncu satacağım. Tekrar görüşmeler. Takım. Kime şey gelmiş? Bakalım buna. Hadi. 7. Evet arkadaşlar. Ve gitti. 7 artı bizde. Şimdi de diğer kulüplere girelim. Ronaldo 13 milyon, tamam hadi. Neuer'de 48 istiyor. Çok pahalı. Yine de kabul edelim. Ve şimdi maça geçeceğiz. Yok, daha geçmeyeceğiz. Bir şeye bakıp oyun planı. Böyle oynatıyor. Ben Rakitic'i bir Lozan'ı almak istiyorum. Şöyle Iniesta da gelsin biraz. Yedek daha gelmediler değil mi? Ve şimdi ne? O ne eklen? Bizim takıma eklendi sayılır. Hadi bu maçı atlayalım, diğer maçı oynarız. Ronaldo.
Ve şimdi Ronaldo'yu oyuna sokacağız. Ama nasıl? Ya Neymar çıkartmak istemiyorum aslında. O yüzden Iniesta'yı çıkartacağım. Hadi bakalım. Oyun planı. Ronaldo. Iniesta. Tabii ki ileri alacağız gene. Suarez şöyle koyak. Neymar da biraz boşluk. Evet arkadaşlar, Neymar'ı da görüyorsunuz. Messi'yi de alık öne biraz. Rakitic sen şöyle biraz ortala. Tamam. Şimdi Neuer'i oyuna sokak. Şimdi maç başladı. Ben oynamayacağım. Maçı atla diyorum. Video biraz uzun olmuş olabilir. 4-1. Ezici bir skor. Şimdi oynamaya bakalım.
Ben bir maç daha atar, sonra sen hep kendin at, tamam mı?
Ben şimdi bir şey yapıyordum ama onu sonra yaparım.